Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber N S S, diğer adıyla New Star Futbol oynayacağız. Ee, oyunun içerikleri çok güzel. Türk takımları, yabancı takımlar, ligler var. Klasik ve modern var. Ben modern kullanacağım şimdi. Klasikle başladı ama. <clears throat> Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu benim video dışındaki kariyerim. Yeni kariyer açacağız. Bu bölüm bir olarak kayda girecek. Hemen başlayalım. Adımız Game Voriss. Soy ismi girmeye gerek yok. Devam edelim. Evet. Hemen bilgilerinizi oluşturalım. Kutusu seç, Avrupa Milliyet seç, Türkiye oynayacağımız lig Türkiye Ligi olsun. Devam et. Oyun videoda kasıyor arkadaşlar. Yani affedin yani. Diyecek bir şey yok. Bu çok basit egzersizler. Takımlar sınavları. Ee, şu an tak köşeye. Hmm, hemen güç. Kaleciyi Allah. Hemen buradan böyle bir falso verelim topa gol. Bu heykeli atmaya çalışacağız. İşte basit bu da. Altın Ordu'da bir liga başladık. Birinci ligdeyiz daha. Böyle kramponumuz var mı? Kramponu satın alalım. Hemen üç liralık krampon satın aldık. O kadar fazla paramız yok zaten. Böyle sözleşmeye bakalım. bir lira gol primi bir lira. Sponsorlarımız hiç yok. Arkadaşlar bu seriyi devam ettirmek istiyorum. Like sayısı şu an tahminimce like sayısı ve on like'ı geçerse e, New Star Soccer'ın yeni bölümlerini çekeceğim size arkadaşlar. E, yorumlarda hangi oyunu istediğinizi belirtin. Like ile bildireceksiniz bunları yine. Hemen başlayalım maçımıza. Ben o da hücum önünde yapıyorum. Bunu buradan diyorum. Hmm, İçeriye orta açalım. Asist.
Bir tane de gol kendimiz atmaya çalışalım. Biz Altın Ordu'yuz, onlar Bandırma. Buradan atar mıyım? Zor biraz ama olsun, deneyelim. Pas verdim yanlışlıkla. Kramponumuz iyi olmadığı için böyle oluyor. Şunu şuna şöyle hop aşık. Ver atsın golü. İki tane asistle oynuyoruz şu an. Görüyorsunuz bakın şuradan. Sanki ben atmışım gibi duruyor. Hemen devam edelim. iki bir. Hmm, devam ediyor. Atar. Buradan. Bak. Atarım dedim, atamadım. Hayır. Hayır. İlk maçtan böyle oynayamayız. Gol atmamız lazım. Pas yaparız, asist yaparız da gol. Gol lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Gol. İşte bu. Güzel falsa verdim yalnız topu. Yani bir gol at başarısı da oldu. Bana pas verin, atayım dedim, maç bitti. Hemen devam edelim. Biz birinci sıradayız. Bandırma on yedinci sırada, böyle görüyorsunuz. Ümraniye ikinci sırada, Samsun üç, Adana Demir dört. Bana Ümraniye veya Adana Demir'e gitmek isterdim. Bu kadar oldu, bir şey olmaz. iki lira maaş aldık. Aman boş verin. Biraz daha maç yapalım. Parayı bir kırk yapalım. on liralık bir tane ayakkabı alırız. Krampon alırız. Biraz da enerji içeceği alırız. Ümraniye ile maçımız var. Birincilik maçı bu. Gömdüm. Asist. Bir gol ve asistle oynuyoruz. Hmm. Atar mıyım buradan kaleye? Gitmedi. Biz yani Quaresma değiliz. Talisca değiliz. Ronaldo da değiliz. Bu kadarını beklemeyin bizden. Hmm. Attım. Kalecinin üstüne. Şimdi asist yapmaya çalışalım.
Vuracağım vuracağım, asist yapmayacağım. Aha yine nana yedik. Tamam, bu sefer asist yapacağım. iki bir oldu. Aha iki iki oldu. İleri çıkma şansı, adamların hepsini mal edeceğim şimdi. Hop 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 geçtim. Oo, tutamadık ya. Abi çok kötü oynadım bu maç ya. üç iki oldu. Hayır hayır, yenmemiz lazım. Hayır. Yenildik. Abi. Anayı da yedik. yedinci sıra düştük. üç puanımız var. Abi çok kötüyüz ya. Of. Reklam yok. Hemen burada bir işaret çıktı. üç. üç maçım kaldı. Abi en iyi ayakkabıyı deneyeyim mi? Bunu bir deneyeceğim. Deneyelim. Çok güzel gözüküyor. Bak şimdi uçurayım mı tabi, gol atamayayım mı? <laughs> Komik oldu. Tamam tamam, ciddi olalım, hemen atalım. Bunu böyle topun yerini değiştire, yönünü değiştirebiliyoruz. Lak. Hemen çıkalım, boş verin. Hemen çıkalım. Maç yapmaya devam edelim. Enerjimiz aynı. Bazı takım arkadaşlarının kulüp dergisinde röportaj verip fotoğraf çektiriyorlar. Sen de davetlisin. Katılırsan ilişkin artacak ama bu sana yüz yirmi enerji olacak. Evet diyelim. Ben böyle yedek oynuyorum. üç kutu enerjiciyim var. İçecek satın alalım. İçelim. üç kutu enerji içeceğim kaldı. Bu maçı kesin yenmemiz lazım. Kesin. Diye bir sıfır yeniliyoruz şu an. Yanıma vereceğim. Kafa topları zor oluyor.
Hemen asist. Oha, ben istesem vuramam oradan. Çok güzel vurdu. Abi ya bir türlü buralardan gol atamıyorum var ya. Sinir oldum ya. Siz kim? Abi hiçbir şey yapamadım. Nasıl? Atmam lazım. Buradan da atayım mı? iki iki oldu. Bir gol bir asist oynuyoruz. Yanıma oynayayım. Orayı riske almayalım. Ee, uzun pas verseler güzel olur. Kafa indir şuraya. Aha aha aha. Yine tamam, üç iki beraber kaldık. Al işte ya, ligin sonunu boylayacağız. sekizinci sıraya düştük. Al işte ya. Adamlar dokuzuncu sırada oldu. Ümraniye de bizi geçti. Hemen maç yapalım. Kasıyor oyun. Videoda kasıyor. Bazı kanalların seni kumarhaneye davet ediyor. Gitmek ister misin? Evet giderim. Arkadaşlar hangisini oynayalım? At yarışı oynayalım. Hmm. Bunu seçelim arkadaşlar. Abi. Evet diyelim. Başlayalım maçımıza. Hemen başlayalım maça. Atar mıyız? Göm. Abi. Direkten döndü top. Hı. Ha, bu sefer gol attım kafayla, bir tane de direkten döndü.
Hepsini mal ettim yalnız. Gördünüz değil mi? Şu ortadakini versek ne olacak? Veremedik. Hmm. Yana kısa oynayacağım. Basit oynayacağım. Kurtardı kaleci. Gol! Gol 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 gol. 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 iki sıfır oldu. Maç böyle kapansa güzel olur ama bir tane asist yapsak. Hmm. Hemen dördüncü sıraya yerleştik. Kazandık. Birinci olacağız. Hemen kramponuna bak. Bir maçım kaldı. Arkadaşlar devam edelim. Yine takımla iyi işler maçlı fırsatlarını arttırır. Önemli bilgi olarak geldi bize. Game Voriss pasını aldı. Oy, çok açtı. Quality game. Ben ortadaki adam boş ve gol. Elazığ Altınordu'ya karşı Altınordu yeniyor tabii ki, biz yeneceğiz. iki iki. Çok güzel. Gol, asist. Hemen devam edelim. Devre arası maç gollü geçti. Hemen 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 gel gel top ayağıma gel gel. Geldik. O top buraya gelecek. Adamın göbeğine çarptı, gördünüz mü?
dört üç. Bir gol iki asist oynadık. Röportaj. İşin seri ezberle. iki. Başardık. otuz üç lira var. beşinci ligde düştük. Yok. İki maç üst üste kazanmamız lazım. Onları kaybetmemiz lazım. Almak isterim. Hemen alalım. Yeni krampon. Satın aldık. Çıkalım. Maçtan sonra video. Aha, tamam tamam. Hemen lige bir bakmam lazım. Tur Süper Lig'e bir bakalım. Birinci sırada Karabük mü var? İkinci sırada Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray. Trabzon dokuzda. Fenerbahçe'nin fiskürüne bakmam lazım. Fenerbahçe'nin fiskürü hep yenmiş. İki kere iki kere berabere kalmış. Akhisar'la oynayacaklar şimdi. Hı, hayır iş yapıyorlar. Oğlum hayır değil de hayır bana hayır değil. Şimdi Denizli ile maç yapıyoruz. Odak hücum. Hücum. Hadi gelsin ayağımıza top, yapıştıralım kaleye. <coughs> Gol be. Kleopatra gibi gol attı. Dışarı attım abi, ben oradan atamıyorum, anladım. Bir gol daha. Bir tane daha team hat-trick yapıyorum.
Al işte topa bir yamuk vuruyor, top uçuyor. Güzel bir asist yaptık. Hadi bir tane de biz vuralım. Elektrik olsun. Bu pozisyona ben vuracağım kendim. Hat-trick be. üç gol iki asistim var. üç gol tek asistim var. üç gol iki asist oldu. Hmm, seksen dokuzuncu dakikada beş iki yendik Denizli'yi. üç gol iki asist yaptım. Taraftarla ilişkim yüzde yüz oldu. Birinci olduk lan yine. <laughs> Maçın yıldız ödülü kazandık. Carttır curttur. Ee, hemen şeye bakacağız. Birinci yıldız puanını bitirmek üzereyiz. Devam edelim. İlkem takım mı taraftar mı? Takım. Taraftar ilişkimiz düştü. Hemen maça devam edelim. Birinci sıradayız. Üçüncü sıradaki Samsun'la eşleşmelerimiz var. Hemen devam edelim. Odak, hücum. Hemen devam edelim. Atak kesildi. Game Voriss hücum rolünü üstleniyor. Samsun ceza soktu. Gol oldu. Uzaktan falsoyu verip kaleyi buldu. Şut, şut üstten avuta çıktı. kırk beşinci dakika bitti. Ne kadar güzel. Yenilerek bitiyor. Bu top benim, tamam. Ah. Çok kötü vurdu. Ahem, ahem, ahem. Almamız lazım bu maçı. İlk defa uzaktan topa vurdum hem de kafayla. Ay, aa, bak vardı. O gol, o gol bak vardı. Yemin ederim vardı. O her türlü goldü. Her türlü goldü. Hiç itiraz yok. Her türlü goldü. Of, bir bir oldu seksen dokuzuncu dakikada.
Sonunda asist yaptık iyi. Hala birinci sıradayız. on dört. Hmm. Arkadaşlar diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Ee, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize iyi akşamlar. Like atın, abone olun ve yorumlarda istediğiniz oyunları bildirmeyi, bildirmeyi unutmayın. Bu videoya on like gelirse e, devamını çekeceğim New Star Soccer'ın. E, devamını çekeceğim. Bu birinci bölüm olarak girecek. on like daha gelirse ikinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm diye gidecek. Like sayılarını arttırmanızı istiyorum. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek